Bu hücreleri ayrıştırmayı gördük. Şimdi araştırma sorusu olan noktaya gelelim. Bu listede kaç tane İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yazılan tez var veya bu enstitüde yazılan tez var veya bu danışman tarafından yapılan, hazırlanan e, tez var sorusuna gelelim. Bunu tek tek saymak mümkün ama biz şöyle yapacağız. İlgili merak ettiğimiz kriteri seç, seçtim, bütün sütunu kopyaladım. Yeni bir sayfaya aktardım. Bunun adı üniversite sayısı olsun. Üniversite sayısı, şöyle filtreleyelim önce. Şöyle A'dan Z'ye bir sıralayalım. Bakın İstanbul Teknik Üniversitesi üç tane çıktı. Okan Üniversitesi iki tane çıktı. Ama şurada bir noktadan sonra Marmara'dan sonra tekrar A'ya dönüyor. Demek ki bunların önünde birer tane boşluk var. Bakın Akdeniz'in önünde bir boşluk var. Avrasya'nın önünde bir boşluk var. Bu bir handikap. Çünkü burada boşluk İstanbul Teknik Üniversitesi ile İstanbul Teknik Üniversitesi'ni aynı görecek. Bakın İstanbul Teknik Üniversitesi var. Bakın önünde boşluk yok. Bir de burada İstanbul Teknik Üniversitesi var. Boşluk var. Dolayısıyla bunu sanki iki farklı üniversiteymiş gibi anlayacak. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Onları elde düzelteceksiniz. Hepsini seçtim. Yinelenleri kaldır dedim. Veri sekmesi içerisinde tamam dedim. Ve böylelikle elli altıya indirmiş oldu. Şöyle tuttum. Kaç tane olmuş? elli dört tane olmuş. Evet. Şimdi saydıralım. Eğer say. Bunun İngilizcesi count if. Şuraya yazayım. Count if olacak. Daha doğrusu şöyle olacak yani eşittir. Count if dediğinizde çıkacak. Biz burada Türkçe olduğu için eğer sayı seçtim. Nereyi sayacak? Aralığı soruyor bana. Üniversiteyi say diyorum. Ölçüt olarak nereyi saysın? Akdeniz Üniversitesi'ni saysın. Enter dedim ve bir tane varmış. Aşağıya indim. İstanbul Teknik Üniversitesi boşluk olandan üç tane varmış. Şöyle biraz daha aşağıya inelim. Burada da İstanbul Teknik Üniversitesi ama boşluksuz. Burada da üç tane varmış. İki kere tıkladığımda kaç tane olduğunu artık görmüş oluyorum. Toplam sayıyı bulmuş oldum. Şimdi bunu grafiğe dökeceksiniz. Tabi buradaki değerlerin benzersiz olduğunu, yani önünde boşluk olmadığı varsayımıyla yapıyorum. Sonrasında ekle dedim. Bunu bir grafik haline getireceğiz. Ee, yıllar itibariyle farklı yaparsınız ama mesela bu bir pasta grafik olabilir. En çok olanı görmek adına pasta grafik yap dediğimde Böyle bir grafik oluşturdu. Ya da bunun yerine ekle dedim. Çizgi grafik veya sütun grafik yapabiliriz. Veya şuradaki grafiği yapabiliriz. Şu grafiği yapalım mesela. Bu biraz daha sanki anlaşılır. Bunların içerisinde hangisini seçeceğinize siz karar verin. İşte böylelikle mesela birer tane yapılanlar küçük gözüküyor ama mesela şurası Marmara Üniversitesi, burası Sabahattin Zaim ki şuradaki Zaim'i de buna eklediğimizde daha bunlar yük-, yüksek çıkacak. Hangi üniversite olduğu daha bariz belli olacak. Hemen başka bir tanesini yapalım yan tarafa. Mesela şuradaki birinci danışmanları ekleyelim. İkinci danışman üç taneydi zaten. Şuraya ekledim. Geldim yapıştırdım. Ne yapacağım? Veriden filtrele dedim. Öncelikle bir sırala dedim. Sonra bunu yinelenenleri kaldır dedim. Yinelenen bul-, bulamadı. Demek ki bütün hocalar bir kere yapmış. Böyle bir anlam çıkıyor. Yani hepsi birer tane yaptıysa zaten bir veri buradan üretemeyiz. Enstitüye bakalım. Hepsini seçtim. Yeni bir sayfa. Şuraya da enstitü dedim. Yine filtrele dedim. Sırala dedim. Bu sefer güzel çıktı burası. Yinelenleri kaldır dedim. Kaldırdı. Toplam kaç tane enstitü varmış? beş tane enstitü varmış. Eşittir dedim. Eğer say dedim. Yayınlar. Enstitüye geldim. Noktalı virgül. Noktalı virgül. Pardon, noktalı virgülden sonra şey seçecektim. Hücreyi seçtim. Bir şey yanlış yaptım. Neyi yaptım? Şöyle noktalı virgülü koydum. Enstitü sayfasındayım. Bunu seçtim. Tamam dedim. Evet. dört tanesi burada yazılmış. kırk beş tanesi sosyal bilimlerde, beş tanesi fen bilimlerinde ve dört tanesi de bankacılık ve sigortacılık enstitüsünde yazılmış. Verimi seçtim. Ekle dedim. Bu mesela daha az olduğu için pasta grafik bunda daha güzel olabilir belki. Bunlardan bazısını da şöyle birazcık çekip açmak mümkün.
Üzerine bir şey eklemek isterseniz şuradan da veri etiketi ekle diyeceğiz. Tuttum. Şöyle birazcık dışa doğru çekeyim. Sağ tıkladığımda adetini gösterdi. kırk beş olarak gösterdi. Veri etiketini biçimlendir dediğim zaman yan tarafta mesela yüzdesini buna ekleyebilirim. Kategorinin adını ekleyebilirim. Serinin adını yazmamıştım. Mesela böylelikle ne oldu? Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün yüzde elli beş paya sahip olduğunu burada görmüş oldum. Grafiğin adını da Enstitü ya da bunu yazmamıza gerek yok. Slide'da yapacağımız için slide'da da yazabiliriz ama yaz-, yazayım ben gene. Enstitülere göre tez dağılımı. Bu şekilde grafiklerimizi oluşturacağız.